Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız İstanbul Teşvikiye. İstanbul'da kuaför sektöründe faaliyet gösteren ve şüphesiz sektörün lider firması Gümüş Tarak'a konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın İbrahim Demirkol ile beraberiz. Bakalım bizlere sektörle alakalı ve firmayla ilgili ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar İbrahim Bey, nasılsınız?
Merhabalar. İyiyim, siz?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. İbrahim Bey, uzun yıllardır sektör içerisinde çalışan ve faaliyet gösteren bir firma olarak bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için sizlere teşekkür ediyoruz. Buradaki çalışmalarınızdan, faaliyetlerinizden, ayrıcalıklarınızdan bahsedeceğiz. Ama onun öncesinde ben biraz İbrahim Bey'i tanımak istiyorum. İbrahim Bey kimdir? Sektöre nasıl giriş yaptı? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
seksen dokuz senesinden beri bu işi yapıyorum. Yaklaşık yirmi beş yıldır.
Yani yirmi beş yıldır faaliyet gösteren bir firmadayız. Gümüş Tarak olarak burada çeşitli çalışmalarınız var.
Evet.
Şimdi İbrahim Bey, baktığımız zaman sektörünüz geniş bir sektör. Bu sektörde birçok firmanın kapandığını, el değiştirdiğini, başarısız olduğunu çok sık görebiliyoruz zaman zaman.
Evet.
Uzun yıllar sektörde ayakta kalmayı nasıl sağladık? Bu başarıyı neye borçluyuz?
Disiplinli çalışmak, özverili çalışmak.
Her şeyden önce disiplin diyoruz, değil mi?
Disiplin ve özveri.
Özveri. Yani biz kesinlikle biz fedakarlık göstererek işimizi aşkla yapıyoruz.
Hayatımızdan biraz fedakarlık gösteriyoruz. Her şeyimizin.
Bu da bize başarıyı getiriyor diyebiliriz beraberinde.
Aynen. Kesinlikle, kesinlikle.
İbrahim Bey, peki uzun yıllardır sektör içerisinde çalışmalarınız var. Yani yirmi beş yıldır sektörde varsınız. Uzun yıllar sektörde ayakta kalmayı nasıl sağladık? Başarımızı neye borçluyuz?
Bunun on bir yılı, on iki yılı eğitimle geçti. Dükkancılığımız var on iki yıldır. on iki yıldır sürekli kendimizi e, ileriye doğru yeni, yenilikçi bir şekilde yetiştiriyoruz. Her sene fuarlara katılıyoruz yurt dışında, yurt içinde. Onun dışında sürekli eğitim, eğitim, güncelleme, yani kendimizi resetleyip yeni baştan moda takibi.
Güncelliyoruz, eğitimlerimizi alıyoruz, değil mi? Modayı takip ediyoruz ve bu da bize başarıyı getiriyor. Aynı zamanda burada uzman bir kadroyla, uzman bir ekiple, bir
Aynen. Uzman kadromuzla sürekli yurt dışındayız. Yurt içinde eğitimler.
seminerlerle toparlıyoruz ve çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Aynen.
Peki İbrahim Bey, burada Gümüş Tarak olarak hizmetlerimiz tam anlamıyla nelerdir? Gelen müşterilerimiz burada hangi imkanlardan yararlanabiliyorlar?
Unisex bir salon zaten burası.
Evet.
Bay bayan <clears throat> müşterilerimizi ağırlıyoruz. Onun dışında bir salonda yapılan her işlem, her şey bu salonda da mevcut. İşte bay, bayan manikürü, pediküründen işte <clears throat> saç yapılandırmasından tutun makyajına kadar her şey mevcut.
Yani bay ve bayan anlamında her türlü hizmetten yararlanabiliyorlar. Her şey mevcut. A'dan Z'ye bir kuaförün sunduğu ve salonun sunduğu bütün hizmetleri veriyoruz.
A'dan Z'ye bir salon. Hı hı. Full bir salonumuz var. Hı hı.
Peki ileriye yönelik hedeflerimiz, projelerimiz nelerdir? Gümüş Tarak olarak zaten bir markayız. Bir marka haline gelmiş bir kurumdayız. Daha ileriye taşıma anlamında neler düşünüyoruz, neler planlıyoruz?
E, kurumumuzu marka bazında Türkiye çapında, hatta dünya basın, bazında e, büyütmek istiyoruz. Türkiye'de lider firmalardan birisi olmak istiyoruz. Tek olmak istiyoruz. Bunun için de çok çalışmamız gerekiyor.
Peki İbrahim Bey, tabii ki Gümüş Tarak'la alakalı söyleyebileceğimiz aslında çok fazla şey var. Çünkü bir markadayız. Her şeyden önce hizmetleriyle, çalışmalarıyla uzun yıllardır sektörde ayakta durmayı başarmış bir firma burası. Ama sizleri çok fazla yormak istemiyoruz. Bizleri izleyen değerli müşterilerimize, izleyicilerimize son olarak neler aktarmak istersin?
Bizi tercih ettikleri için teşekkür ediyorum. Biz her zaman hizmet için buradayız. Bekliyoruz.
Kendilerini bekliyoruz diyoruz.
Aynen.
Peki bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için sizlere bizler de çok teşekkür ediyoruz. Ticari hayatınızda sizlere başarılar diliyoruz İbrahim.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. İstanbul Teşvikiye'de kuaför sektörünün lider firması Gümüş Tarak'tan aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.